Çıkaracağım seni. En uzağa hep ben sallarım. Hey Viki sen de çok yavaşsın ha? Hiç de bile. Ben de hızlı sallayabilirim. <laughs> çok eğlenceli ama biraz daha yavaş salla lütfen. <laughs> Bu kadar mı hızlı sallayabiliyorsun? Ya <laughs> daha hızlı sallayabilirim tabii ki. Beni geçeceğim Toriki. <laughs> Minki daha yavaş dalar mısın? <Gülüyor> ya <laughs> Minki? <laughs> <laughs> i̇yi misin Minki? <laughs> Bana hiç bakma. Bu durumlarda ne yapılması gerektiğini hiç bilmem. Ama ben olsam eve gider oyun oynardım. Ne yapmalıyım şimdi? Hmm. Tinky, bak ödeşiyoruz. Tinky. Aa. <laughs> Tinky bak, gördün mü? Affettin mi beni? <laughs> Affetmedin mi? Ben olsam onu Hı? zorla salıncağa bindirip ağır çekimde sallardım. Sonuçta istediği buydu değil mi? Dur Toriki lütfen. Zaten ortalık karışık. Ya Tinki beni asla affetmezse? O zaman gözlemelerinden yiyemem. Derslerime yardım etmez. Beraber dans edemeyiz. Ben onsuz ne yaparım? Canım arkadaşımın üzgün olmasına izin veremem. Sana bir hediye vermek istiyorum. Benim için çok değerli bir şey. Nerede şu? Hı. Hı. buldum. İşte ünlü minki sakızım. Ama beni affetmesi için daha ne yapabilirim ki? Sana dünyada eşi benzeri olmayan bir hediye verdim. Daha ne yapayım? Ne yapacağım Kukuli? Tinky benimle konuşmuyor. <laughs> Doğru diyorsun. Belki sakızı beğenmemiştir ona başka hediyeler vereceğim. Sana kaykayı mı vereyim? Elma vereyim. Şapka, top, karpuz kabuğu, karpuz, kardan adam, astronot kıyafeti, kedi ve maması. birazcık gülümsese biliyorum beni affeder. Buldum. Seni gülümseme kursuna yazdırdım Tinki. Sen kendin git gülümseme kursuna dedi galiba. Bir de h dedi. Dalga geçme Toriki. Tinki kendimi nasıl affettireceğim? ettireceğim? <laughs> ya evet. Çok iyi bir fikir. Aha. kabul ederim. Yanlış yapmışım eğer seni üzmüşüm eğer ne olur bana bir şans da ver. Yanlış yapmışım eğer seni üzmüşüm eğer nasıl pişmanım Affet beni affet lütfen Ah nasıl oldu bilmem Çok incemişim seni istemeden Bak nasıl pişmanım Affet beni affet lütfen Kırdım seni özür dilerim ama mal zarar vermişim sana Ne olur bana bin şans daha ver Fark etmemişim ama zarar vermişim sana Ne olur bana bir şans daha ver <laughs> Eyvah! Bu defa işte Peki seni hızlı salladığım için beni affettin mi? Affettim Minki. Benden özür dilemen gerçekten çok güzel ha. bir davranıştı. Hadi gelin size gözleme yapayım. Minki gözleme lafını duyunca, motor gibi fırladı yine. <gülüyor> <gülüyor> gözleme için de koşulur ama. Hadi yarış! <laughs> Amma geç kaldınız. Minki! 小哥，小哥。